Vallahi ben bir şey yapmadım. Siz alın.
İrem hocam, bu ses de nedir?
Aa!
Aa, arkadaş yardım edin.
Gel lan buraya.
Hocanız nerede lan?
Müdüş lan dedi. Ne biçim hocasın lan sen ha? Terbiyesiz herif.
Pardon çocuklar, ağzımdan kaçtı.
Ağzına hakim olacaksın o zaman ata ağızlı.
Onu geç şimdi. Hocanız nereye gitti DS?
Size para getirmeye gitti müdüş bey.
Para mı? Ne parası getirecek bana?
Ya kafanızdan arsa alacakmış da dolar artmadan alayım dedi. <laughs>
Kes zevzekliği DS. İnsan gibi soru sordum.
Öğretmenimiz bugün gelmedi müdür bey.
Şerefsizi görüyor musunuz mu? Nasıl hemen 2 dakikada sattı? Kabuğuna sıçtığımın barbisi.
Tuhaf. İrem Hoca hiç gelmemezlik yapmazdı.